Yepyeni bir seneye başlıyoruz. iki bin yirmi iki hepimize hayırlı olsun. Sizlere özel Ocak ayı programınız da hazır arkadaşlar. Ve sizlerle birlikte artık yepyeni bir aya başlıyoruz. yedinci sınıfta yepyeni başarıların olduğu ve artık sekize geçeceksiniz biliyorsunuz iki bin yirmi ikide ve iki bin yirmi üçte de çok güzel başarılar sizleri bekleyecek. iki bin yirmi iki yılının ilk ayının yani Ocak ayının programında yine sizlerle birlikte Zarflar canlı yayınıyla başlayacağız. Ardından da neden göç ediyoruz diyeceğiz sosyal bilgilerde ve rehberlik videolarımız, fen videolarımız, matematik videolarımız, din kültürü, İngilizce, bütün videolarımızda siz yedinci sınıflara iki bin yirmi ikide de Ocak ayında da yine videolarımıza destek olmaya devam edeceğiz. Tabii sizler de güzel güzel çalışmalara devam edeceksiniz. Ve biliyorsunuz ki arkadaşlar e, bu dönemde sizlere bizler eko taktik kitaplarımıza da destek oluyoruz. Yani bu hem ekolojik hem ekonomik dediğimiz kitaplar, daha uygun olan ve daha ekolojik olan bu kitaplarla da aynı zamanda ödevlerinizi güzel güzel yapacaksınız. Zaten diğer kitaplarımıza yani taktikli, zoru, sıfırdan kitaplarımızdan da ödevlerimiz devam edecek. Burada gün gün sıfırdan yediye sayısaldan, taktikli sayısaldan, dinamo matematikten, zoru tüm derslerden de yine ödevlerimizi güzel güzel belirledik arkadaşlar. Esasında yapacağımız şey çok basit. Okulumuza gidiyoruz, derslerimizi dinliyoruz. Geldiğimizde tekrarlarımızı videolarımızla ve kitaplarımızla yaptıktan sonra başarı bizden kurtulamıyor. Ayın motivasyon sözüne baktığımızda Maxwell diyor ki, her gün tutarlılık ile tekrarlanan küçük disiplinler. Bak aslında küçük küçük. Dinamo Türkçe, neden göç ediyoruz videosunu izle, alıştırma yap, rehberlik, pazar yatış. Bak yatmak en keyiflisi zaten değil mi? Bunlar güzel güzel. Her gün tutarlılık ile tekrarlanan küçük disiplinler zaman içinde yavaş yavaş kazanılan büyük başarılara yol açar, büyük başarıları sağlar demek istemiş. Evet, gerçekten de bizler bu programla ve diğer e, çalışmalarımızla ve küçük küçük testlerle belki de geleceğin çok başarılı müzisyenleri, şairleri, doktorları, hakimleri, futbolcuları, basketbolcuları ya da e, edebiyatçıları ya da avukatları olacağız. Hadi bakalım diyoruz. Şimdi başarının yolu esası çok basit. Zamanımızı planlayacağız, konu çalışması yapacağız, düzenli tekrarlar ve sorularla pekiştireceğiz. Zamanı planlama işi zaten burada hazır arkadaşlar. Konu çalışmanızı zaten hem okulda hem de videolarımızda yapıyorsunuz. Düzenli tekrarlarımızda yine kitaplarımızda yaptığımız zaman ben bugün eko taktikleri göstermek istedim. Çünkü çok seviyorum bunları. Hem böyle daha az kağıt e, harcandığı için çevreye daha duyarlı. Hem de böyle daha e, nasıl söyleyeyim daha ekonomik yani onu da seviyorum tabii ki. Dolayısıyla sorularla da pekiştiriyoruz arkadaşlar. Tabii sorularla pekiştirirken şu da çok önemli arkadaşlar. Sorularda yanlış yaptığımız zaman mutlaka karekod okutarak soruların yanlışlarının çözümlerini öğrenin. Çünkü ben görüyorum bir öğrenci yüz tane soru çözdüm. Aferin. Cevaplarını kontrol etmedim. Eyvah bitti, boşa gitti. Başka bir öğrenci görüyorum on soru çözdüm. Yanlışlarımı da kontrol ettim diyorsa işte bu çok daha faydalı arkadaşlar. Her ay sizler için programlarımız gelmeye devam edecek arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizleri takip edin. Bizler biliyorsunuz ki abonelerle yaşıyoruz. Her ders özel full tekrarlarımıza gelecek ve ödüllü sorumuzu bekliyoruz, yorumlarınızı. Arkadaşlar ekotaktik kitaplarımızı açıklamadaki Tonguç Mağaza linkinden alabilirsiniz. Hadi bakalım, görüşmek üzere.